Burada da mesela ev vardı. Burada yıktık, metruk bir bina vardı. Dolayısıyla bu bölgeyi bu metruk yapılardan temizlemek ve daha yaşanabilir bir hale getirmeyi de hedefliyoruz. Ve yine bölgenin sosyal ihtiyaçlarını da otoparklarımızı da bu bölgede konumlandırmayı hedefliyoruz. Tabii gelen öneriler nasıl olacak bilmiyoruz. Belki araç trafiğini İncirli Caddesi üzerinden buraya çekmek, otobüsleri buraya alıp buraya parklanma yapmak. Hem buradan gördüğünüz gibi Emir Sultan'a yürümek çok daha kolay. Hem de Yeşil'de hemen karşımızda yeşil alanda bir bağlantıyı sağlayacağız. Ve burada yaşanabilir kent kimliği oluşturmuş olacağız. Bu bölgeyi tamamen, burada bizim metruk evler vardı. Onları
Evet.
kamulaştırdıklarımız var, yıktıklarımız var. Ve bu süreçte Hoca Tahsin Camii çevresinde inşallah bu anlamda aşmış olacağız.
Başkanım bize burada bu yayan trafiğine bir çözüm bulunabilir mi? Yani tamamen yayan, evet, yani tamamen arasız bir, evet, burası çok önemli çünkü.
Orayı bulacağız. Ona çözüm bulacağız. Çok yakın buraya. Buradan İncirli Caddesi'ne bağlanıyoruz. Bizim İncirli Hamamımız hemen birkaç yüz metre aşağıda. Dolayısıyla burayla bağlantılı bir bölge sadece. Yapıları da görüyorsunuz. Oldukça eski yapılar var. Dolayısıyla bu bölgenin böyle bu anlamda işimizi görecek ihtiyaç.
Başkanım bu alanda bir çalışma düzenlemesi yapıldı mı? Daha önce böyle yapıldı herhalde.
Tabi burada biz asfaltını vesaire düzenledik.
Evet.
Metruk binaları, yani şu gördüğünüz alanlar hep dolu binalardı.
Evet.
Bunların hepsini yıktık.
Yani alan meydana çıkmış.
Metrukları boşalttık. Şimdi yine satın almalar yapıyoruz bölgede. Çünkü burası kamusal alanlar olacak.
Evet.
Yani otopark ihtiyacımızı burada çözeceğiz. Pazar yerini burada çözeceğiz.
Evet.